Islık çalmak. Soru. Selamun aleyküm. Islık çalmakta bir beis var mıdır? Cevap. Ve aleykumusselam ve rahmetullah. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Islık çalmanın hükmü hakkında haram, mekruh ve caiz diye üç görüş bulunmaktadır. Haram olduğu görüşünde olanlar, muasır alimlerden İbn Cibrin rahimehullah da bu görüşteydi. Buna delil olarak Enfal suresinin 35. ayetini ileri sürmüşlerdir. Onların, beytin, Kabe'nin yanında namazları ya da duaları ıslık çalmaktan ve el çırpmaktan başka bir şey değildir. Öyleyse inkar ettiğiniz şeylerden ötürü azabı tadın. Şöyle demişlerdir. Demek ki ıslık çalmak Kureyş kafirlerinin kötü adetlerinden idi. Zira ayette Allah Celle Celaluhu onları bu fiillerinden ötürü yermiştir. Dolayısıyla ıslık çalmak Allah'ın Celle Celaluhu yasakladığı bir iştir ve Kureyş kafirlerine benzemektir. Ayrıca rivayetlerde ıslık çalmanın Lut aleyhisselamın kavminin kendisi sebebiyle helak olduğu 10 özellikten biri olduğu geçmektedir. Şeyh Nasır el-Fehd, Allah onu esaretten kurtarsın, Hicri 1423 senesinden beri Tağut Suud hükümeti hapsinde şöyle demiştir. Bu rivayetler ister sahih olsun ister olmasın, bu adetin men edilmiş olduğunu gösterir. Şöyle ki şayet bu rivayetler sahihse o halde açıktır ki özellikle bu adetlerinde Lut kavmine benzemek caiz değildir. Bu adet kendisi sebebiyle helak oldukları yerilmiş sıfatları arasında zikredilmiştir. Eğer bu rivayetler zayıfsa bile bu delalet ediyor ki selef bu gibi özellikleri reddediyor, aralarında bunların münker işler olduğunu konuşuyorlardı. Demek ki onlar bunların yerilmiş işler olduğunu ikrar ediyorlar, bunun böyle olduğunda tartışmıyorlardı. Yani bu rivayetler selef arasında dolaşıyordu ve onlardan bunların aksine bir söz nakledilmemiştir. İbn Asakir rahimehullah'ın tarihinde geçtiği üzere Ali radıyallahu anh, Lut kavminin altı kötü ahlakı bu ümmette de vardır dedikten sonra ıslık çalmayı da zikretmiştir. Kurtubi rahimehullah'ın tefsirinde geçtiği üzere Mücahit rahimehullah, Lut kavminin kötü huylarını sayarken ıslık çalmayı da saymıştır. Yine Mekhul rahimehullah, bu ümmette Lut kavminin 10 kötü ahlakı vardır demiş ve sonra ıslık çalmayı da zikretmiştir. Islık çalmaya cevaz verenler Enfal suresi 35. ayet hakkında şunları söylemişlerdir. Ayette bahsedilenler Kabe'yi tavaf ederlerken ıslık çalıyor ve el çırpıyorlardı. Yani ibadet niyetiyle Allah'a yakınlaşma kastıyla ıslık çalıyorlardı.
İşte Allah Celle Celaluhu onları hakkında hiçbir delil olmayan bu bid'atleri nedeniyle yermiştir. Yani ayet şunu anlatmaktadır. Onlar Kabe'nin yanında rükû ederek, secde ederek, namaz kılmak ve dua etmek yerine ıslık çalarak ve el çırparak Allah'a ibadet ediyorlar. Günümüzde ise sadece adeten ıslık çalınmaktadır. Malumdur ki adetlerde asıl olan mübah olmasıdır. Ta ki aksine bir delil var oluncaya kadar. Bu ayet ise söylediğimiz nedenden ötürü haddi zatında ıslık çalmanın memnu olduğuna delil olamaz. Dolayısıyla ıslık çalmakta bir beis yoktur. Özellikle de seslenilecek şahıs uzak bir yerde olduğu zaman bu böyledir. Yine güzel bir konuşma yapılması akabinde veya güzel bir şiir duyulduğunda veya güzel bir şey görüldüğünde veya cesaretlendirmek için veya bir işi başarmış birini kutlamak, tebrik etmek için biri tanıtıldığında veya konuşması için çağrıldığında ıslık çalmakta da şer'an bir sakınca yoktur. Lakin ıslık çalmak eğer ki insanları rahatsız edecekse veya meşru olmayan, haram olan bir işe destek vermek, bir şerri işlemeye cesaretlendirmek için veya hayır bir ameli yapmaktan engellemek için ıslık çalmak ise caiz değildir. Aranot. İbn Useymin rahimehullah ıslık çalmanın şer'an mekruh olmadığını, zira bunun nehyedilmiş olduğuna dair bir delil bulunmadığını, ancak bunun kendi zatında hoş olmayan bir davranış olduğunu söylemiştir. Mekruh diyen alimler ise yine bu ayeti öne sürüp şöyle demişlerdir. Müşriklerin bunu bir ibadet olarak yapmış oldukları kimi müfessirlere göredir. Kimi müfessirler ise burada kastın Nebi sallallahu aleyhi ve sellem ve ashabı radıyallahu anhum Kabe'nin yanında Kur'an okurlarken insanlar onları işitmesinler diye ıslık çalıp el çırpmak olduğunu söylemişlerdir. Nitekim Fussilet 26. ayette müşriklerin Kur'an'ı işittikleri zaman etraftaki insanlar duymasınlar diye ses çıkardıkları anlatılmıştır. Keza Nebi sallallahu aleyhi ve sellem ve ashabı Kabe'nin yanında namaza durduklarında namazlarını karıştırmamaları için ıslık çalıp el çırpmaya başlıyorlardı. Yine onlar Nebi sallallahu aleyhi ve sellem tavaf ederken onu alaya almak için de böyle yapıyorlardı. İşte onlar namazla alay etmek için veya müminler dua ederlerken ıslık çaldıklarından Allah Celle Celaluhu onların bu yaptıklarını salat diye isimlendirdi. Yoksa müşriklerin böyle bir namazı, duası yoktu. Bunu bir ibadet olarak görmüyorlardı. Nitekim ayetin son cümlesi de yani öyleyse inkar ettiğiniz şeylerden ötürü azabı tadın. Islık çalıp el çırpmayı, Kur'an'ı ve namazı inkar etmelerinden, bunları alaya almalarından ötürü yaptıklarını göstermektedir. O halde ayetin manası şöyledir. Onlar Kabe'nin yanında rükû ederek, secde ederek namaz kılmak, dua etmek yerine ıslık çalıp el çırpıyorlar.
Lakin ayet buna kesin olarak delalet etmediği, buna işaret ettiği için haram olmayıp mekruhtur. En azından şunu söyleyebiliriz ki, mümkün olduğunca ıslık çalmaktan kaçınılması gerekir. İbn-i Useymin'in de dediği gibi bu haddi zatında hoş değildir. Bir Müslümana yakışmaz. Dini şuurun İslam topluluklarına hakim olduğu zamanlarda böyle bir adet olmayıp kerih görülürdü. Nitekim babalarımız ıslık için şeytanları topluyor derlerdi. Müslümanlara kafirler musallat olup, Müslümanlar kafirleri taklit etmeye başladıktan sonra bu adet görülmeye başladı. Allahü Teala doğruyu en iyi bilendir. Faide: Islık çalmada olduğu gibi alkışlamanın hükmü hakkında haram, mekruh ve caiz diye üç görüş bulunmaktadır. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Bu konuda kendisine danışıp değerlendirmelerinden istifade ettiğim kıymetli Tarık Ebu Abdullah hocama teşekkür ediyorum.